İlk insan hakkında keşke daha önce bilseydim dediklerinizi biliyor musunuz? Hadi gelin, birlikte Hazreti Adem'in hikayesini keşfedelim. Hazreti Adem, Allah tarafından çamurdan yaratılan ilk insan ve peygamberdi. Ona hayat, akıl ve dünyanın koruyucusu olma görevi verildi. Cennet bahçesinde yaşayan Hazreti Adem, cennetin tadını çıkardı ancak en büyük sınavla karşılaştı. Şeytanın kandırmasıyla Adem ve Havva yasak ağaçtan yediler. Dünyaya gönderildiler ve böylece insanlık yolculukları başladı. Hazreti Adem bize tövbe etmeyi, affetmeyi ve inancın önemini öğretti. Bilgeliği ve sevgisiyle çocuklarına yol göstererek insanlığın temelini attı. Bu başlangıçların, zorlukların ve umudun gerçek bir hikayesi. Hazreti Adem'in hayatı bize amacımızı ve Allah'ın merhametini hatırlatıyor. İlk peygamberin derin hayatını bu büyüleyici hamur animasyonu macerasında keşfederken bize katılın.